Evet arkadaşlar, sera ziyaretlerine devam ediyoruz. Bugün de patlıcanla başladık. Seramız alçak plastik bir sera. Bitkilerimizin genel sağlık durumu ve üzerindeki meyvelerin çokluğu çiçeklenmesine kadar beraberce görüyoruz. Görelim. Sadece bir bölgesine değil, aradan da böyle geçerek tamamını keşfedelim. Şunu da bilelim. Bu seramız toplanalı 2 gün oluyor. Yani çarşamba toplanan, çarşamba hasat yapılmış bir seramız. 2, 4, 6, 8, 9 tane meyveyi görebiliyoruz. Bazılarında bu daha da fazla. Evet, burada olduğu gibi 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane meyve ardı arkasına sıralı durumda. Ve yapraklarımız çok temiz. Herhangi bir tuta, herhangi bir beyaz sinek problemimiz, kırmızı örümcek problemimiz yok. Bunun da sebebi Hem tabandan beyaz sinek için uygulamamız yapıldı. Beyaz sinek, trips, <clears throat> yazar böcü dediğimiz harita böcüsü ve tuta için uygulamalarımız yapıldı. Ve bunun da semeresini alıyoruz. Gayet temiz. Görüldüğü gibi hiç sinek uçuşu yok. Meyvelerimiz tertemiz. Evet, görünüyor. Çiçeğine kadar sıkıntı söz konusu değil. Bitkimizin boyuna göre de meyvelerinin yoğunluğu gözüküyor. Hepsinde, sade birisinde değil, tamamında aynı güzellikleri görebiliyoruz. Renk olarak da hem meyve rengi olarak hem de bitkimizin rengi olarak da yine aynı şeyler söz konusu. Aynı güzellikler geçerli. Evet, belimize anca gelen bir boyu var. Ama bitkilerimiz tamamıyla meyveye yatık durumda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane, hatta 17, 18 tane meyveyi sıralamış bir şekilde bitkimizin üstünde görüyoruz arkadaşlar. Bu söylediğim gibi bir bitki için değil, hemen yanındaki bitkilerimiz için de aynı şey söz konusu. Kaliteli ürün, kaliteli üretici ve kalaycı tarım farkı tam da bu. Ve bitkilerimizin hiçbirisinin en küçük yaprağında bir sarılık, sararma, herhangi bir solma söz konusu değil. Hem botrytis anlamında, kurşuni küf anlamında hem de fusarium anlamında herhangi bir araz gözümüze çarpmıyor. Zaten bunun da önlemini başından aldığımız için, aldırttığımız için üreticimize bunlardan da herhangi bir sıkıntımız olacağını düşünmüyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sera yüksek bir sera değil, alçak bir sera. Yaklaşık 3-4 yıldır da bu serada patlıcandan başka bir şey yapılmıyor. Patlıcan çok fazla gıda isteyen ve toprağı sümüren bir bitki çeşididir. Onun için çok iyi beslenmezse ilk 2 yılından sonra ciddi problemler olur. Ve üreticimiz de zaten bunun bilincinde olduğu için bununla ilgili gereken önlemleri, yapılması gerekenleri yaptığı için sanki birinci yılıymış gibi kaliteli bitkilerimiz var. Aynen burada gözüktüğü gibi. Ürün kaliteli, üretici kaliteli, sonuç elbette ki kaliteli. Tabii ki kalaycı tarım danışmanlığı ve etkisiyle. Biz de böyle arkadaşlar. Dilerim tüm üreticilerimizde bu güzellikler olur. Kalaycı tarım farkıyla biz de böyle. Size sadece bir telefon uzaktayız. Sizin de patlıcanlarınız böyle olabilir. Aynı böyle.